Şimdi mesela bağımsız medya ile ilgili mesela izliyoruz hepimiz mecburen. Çünkü yandaş medya haberi işte Tayyip Erdoğan yazıyor.
Hı hı.
Öbür tarafa bakıyorsunuz mesela. Ee, yani mesela Ekrem İmamoğlu ile ilgili, Mansur Yavaş'la ilgili çok ciddi bir ambargo var mesela.
Öyle mi düşünüyorsunuz Yılmaz Bey? O konuya gelecektim hakikaten.
Öyle, öyle düşünmüyorum.
Ee, birçok Evet, öyle.
Öyle. Öyle düşünmüyorum. Öyle. Mesela Mansur Yavaş ödül alırsa ona haber yapıyorlar. E bari onu da yapmayın bari. Mesela bu insanların, ben İstanbul'da yaşıyorum mesela. Ekrem İmamoğlu'nun yaptığı, vatandaşa dokunduğu inanılmaz çalışmaları var.
Evet.
Bakın gerçekten C H P'ye oy veren bir insan olarak söylemiyorum bunu. Bir gazeteye, toplumu gözlemleyen bir gazeteci olarak söylüyorum. Yani hakikaten samimiyetime, adaletime inanılması e, duygusuyla söylüyorum. Çok başarılı bir belediye başkanı. Mesela Ankara'da, siz Ankara'dasınız, benden daha iyi biliyorsunuz. Yani mesela yıllardır, yani hayatları boyunca İsmet İnönü'nden beri Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veren kitle var.
Evet.
İçinde arkadaşlarımız var, akrabalarımız var vesaire. Mesela Mansur Yavaş, yani farklı bir e, siyasi görüşten gelip Cumhuriyet Halk Partisi'nin Millet İttifakı'nın e, adayı oldu. Ben bu kadar sevdikleri bir belediye başkanı bugüne kadar görmedim.
Doğru.
Neden? Çünkü gerçekten çok başarılı belediye başkanı.
Doğru.
Ama haber yok. Eskişehir'i siz haber olarak görüyor musunuz hiçbir?
Yok, hiç, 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 hiç.
Adana'yı görüyor musunuz?
Hayır.
Antalya yok. Aydın, bakın Topuklu Efe Aydın'da, Aydın tarihine geçecek kadar başarılı bir belediye başkanı. Muhteşem işler yapıyorlar. Var mı? Yok. Niye yok? Çünkü bağımsız yayın yapıyoruz ayaklarıyla
Heh.
zamanında bu işte ekmek için Ekmeleddin'i topluma Atatürkçü aday diye kakalayan kitle şu anda A K P karşıtı seçmen kitlesini, kimse kırılmasın, koyun gibi güdüyor. Adaymış gibi yapıyorlar, seviyormuş gibi yapıyorlar. Ağır bir ambargo uyguluyor. Ekrem İmamoğlu'na, Mansur Yavaş'a ambargo uygulanıyor. Ben bunu gazeteci olarak görüyorum.
Evet.
Yani bunu gazetelerde de görüyoruz. Yani ağzıyla tuş tuttuğunda iki santim bir haber, üç buçuk saniye falan. Ondan sonra devamlı genel merkez haberleri.
Ancak.
Genel merkez. <laughs> Bunu, bunu bu bağımsız tabir ettiğimiz medya daha önce de yaptı.
Aynen öyle.
Bakın, e, vaktimiz var mı?
Tabii tabii çok var Yılmaz Bey, ne demek?
Şimdi bakın, Türkiye'de rejim, Türkiye'de rejimi değiştirmek için A K P bir hamle yaptı ve dedi ki Cumhurbaşkanı halk seçecek.
Ekran sizin.
Cumhuriyet Halk Partisi o dönem bir anket yaptı. E, bu anket içinde e, benim bildiğim on iki kişilik bir isim listesi vardı. on iki kişi. Ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekillerine, belediye başkanlarına, il başkanlarına, hatta ilçe başkanlarına sordular. Dediler ki bu adaylardan hangisi Cumhurbaşkanı adayı olsun Cumhuriyet Halk Partisi? Orada yani yüzde vermeyeyim ama yani ezici bir çoğunluk, ezici yani yok edici bir çoğunlukla e, Profesör Yılmaz Büyükerşen çıktı.
Evet.
Değerli hocamız.
Doğru.
Yani Cumhuriyet Halk Partisi'ni Cumhuriyet Halk Partisi yapan milletvekilleri, il başkanları, delegeler vesaire hepsi dediler ki e, Yılmaz Büyükerşen olsun. Ve bu karar, yani polemik olsun diye söylemiyorum ama bu karar iki tane genel başkan yardımcısı tarafından Eskişehir'e de bildirildi. Ve basına da bildirildi. Ve dediler ki e, Eskişehir'de bir e, basın toplantısı yapacağız. Genel başkan bir basın toplantısı yapacak. Ve bütün basına da alttan söylediler. Dediler ki e, Yılmaz Büyükerşen adayımız oluyor. Genel başkan bunu orada açıklayacak. Bütün belediye başkanları vesaire, C H P herkes orada buluştu. Bütün Türkiye oraya oturdu. Bütün basın oraya oturdu. E, herkes e, açıklamayı bekliyor. Açıklama yapılmadı. Herkes şoke oldu ve ertesi gün Kemal Kılıçdaroğlu çıktı, dedi ki adayımız Ekmeleddin İhsanoğlu. Millet internete koştu. Kim bu Ekmeleddin İhsanoğlu, değil mi? Google'dan herkes baktı Ekmeleddin İhsanoğlu kim?
Google'da.
Ekmeleddin İhsanoğlu aday olduğunda Türkiye'de Ekmeleddin İhsanoğlu'nun tanınma oranı yüzde on birdi.
İsmini de telaffuz edemedik uzun bir süre.
Abi kim dediler bu ya Ekmeleddin İhsanoğlu yani? Şimdi bakın oradan beri oradan beri e, toplumun eğitimli, laik, cumhuriyetçi, demokrat seçmen kitlesini medya üzerinden koyun gibi güdüyorlar.
Gençliğinde yaşı aklı kemaliyle erene kadar Türkiye'ye bile gelmemiş. Babası Mustafa Kemal hakkında idam fetvası vermiş, Mustafa Sabri'nin ayağının dibinde yatan adamı Eleser vizyonuyla büyümüş ve A K P tarafından e, İslam Teşkilatı'nın başına getirilmiş adamı Atatürkçü Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı diye bu topluma kakaladı. Cumhuriyet Halk Partisi seçmenini aslında bir nevi ruhen kirlettiler. Çünkü insanlar yani vicdan azabı hissederek gidip oy vermek zorunda. Sonra bu kitle, yani Ekmeleddin İhsanoğlu'nu bu topluma kakalayan kitle hiçbir şey yokmuş gibi medyada devam ettiler. Sonra Muharrem İnce bölümü yaşandı biliyorsunuz.
Evet.
Benim mesela çok ciddi eleştirilerim vardı ve hatta kendisi de e, çok sinirlendiği için bana şerefsiz falan dedi.
Evet.
Ama netice ne oldu? Netice ne oldu kardeşim? Şimdi diyor ki C H P bana yardım etmedi diyor. Muharrem İnce bile kendisi bile anladı. Sandıkları bile tutmadı. Ama rüzgar neydi? Aldı. Şimdi bu, bu havayı yaratıyor ve sonra A K P ülkede rejimi değiştiriyor. Ve Tayyip Erdoğan orada oturmaya devam ediyor.
Maalesef.
Şimdi de ben her bulduğum platformda söylüyorum. Aynı kitle Ekmeleddin İhsanoğlu'nu <laughs> ambalajlayan kitle şu anda toplumu feci bir yere sürüklüyor. Ben yurttaş olarak, gazeteci olarak uyarıyorum. A K P'nin gidecek hali kalmadı.
Yani.
Yönetemiyor. Bunu kendisi de görüyor. Yani herkes biliyor. Bürokratlar biliyor, A K P milletvekilleri ve herkes biliyor. Elbette iktidarda kalmak isterler ama olmadığını görüyorlar. Oy kaybını görüyor. A K P'nin yani asrın liderimizin tekrar seçimi kazanmasının bir tek yolu var. Bakın bir tek yolu var. Ben bu bağımsız medyanın toplumu o yola sürüklediğini görüyorum ve uyarıyorum. Benim ee, Yılmaz Özdil olarak e, aday gösterilirse açık ara kazanacağını düşündüğüm, açık ara kazanacağını düşündüğüm bir adayım var. Ama bu benim adayım. <laughs> Ya ben Cumhuriyet Halk Partisi,
E, gözleminiz mi o, sizin kafanızdaki yeri mi o?
ben, ben benim toplumdaki karşılığı açısından baktığımda diyorum ki bu kişi aday olursa Türkiye'de yıkar geçer. Açık ara.